Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber e, Bitcoin analizi yapacağız. Bu Bitcoin yüz yirmi bin doları görecek mi veya görmeyecek mi? Bunun hakkında birazcık konuşacağız. Birkaç tane de analiz yapmayı düşünüyoruz bununla ilgili. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi öncelikle gay avukatıma sormak <laughs> istiyorum.
Ya hayır abi yok.
Ya gel buraya gel.
Yok gay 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 <laughs> olmaz abi yok.
Ya gel hadi gel tamam.
Hayır.
Tamam hadi gel, gay değilsin tamam. Hadi gel.
<laughs> Yok abi yok hiç.
Şimdi sence Bitcoin yüz yirmi doları görür mü kardeşim?
Yani görebilir.
Yaklaş biraz.
Neden görebilir? Ee, şimdi haftalık böyle e, aylık grafiğe baktığımızda gayet yükseliş trendini koruyor Bitcoin. E, kısa süreli böyle fitil atsa da böyle e, yüz binlere falan ama e, şeyini koruyor yani trendini. Yani haftalık ve aylıkta evet görme ihtimali yüksek açıkçası.
Haftalıkta aylıkta ebesinin nikahını görür zaten.
Ama şöyle, hayır hayır bir, bir, bir hayır öyle değil, bir yıl e, kadar değil de hani e, iki ayda üç ayda e, görme ihtimali yüksek.
Ben derim o zaman bir yıl sonra üç milyon doları görecek. <laughs>
Çünkü tam
Oğlum iki üç ayda görmeyi de onu ben de söylüyorum. Biz adamlar diyor ki şu anda görür mü diyor.
ben zaten avukatım bak. <laughs> Videoyu zaten avukat diye dahil oluyorum.
<laughs>
Ben basit bir <laughs> profesyonel olmayan yatırımcıyım.
Ay, şimdi bizim arkadaş gay olduğu için tam bu konuda. <laughs> Bu arada F X Pro'da da işlemleri kendi veriyor ha.
Vallahi dava açarım. Hayır hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Dolandırıcı.
Bu video değil benim tutuklanmam için şey yani.
<laughs> Dur oğlum dur, tamam tamam, şaka bir yana.
<laughs>
Neyse bak devam edelim. Abi çok tatlı başladık bu arada.
Abi şikayet yiyeceğiz ya.
Videoyu beğenelim arkadaşlar. Kanala abone olalım.
Ya Türkiye'de hiçbir...
Bu arada videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda resmi bantlarım bulunmakta. beş yüz x marjinli M E X borsasının sıfır komisyon linki için linke tıkla, kayıt ol, K Y C ile yirmi beş dolar bonus al. Yine yüz elli x marjinli Bitget Global borsasının sıfır komisyon linki içindir. Kayıt ol, K Y C ile elli dolar çekilebilir bonusunu alabilirsin. Telegram kanalımızın linki burada. Instagram hesabımızın linki burada. Yukarıdaki bağlantılar dışında başka hiçbir hesabım yoktur. Sahte profillere ve dolandırıcılara karşı dikkatli olalım arkadaşlar. Özellikle gay ve avukat olanlardan <laughs> dikkatli olalım.
Abi <laughs> kafayı yersin.
Aynı zamanda arkadaşlar bir tane de F X kanalı açtım. Yakın bir zamanda buraya da başlıyorum. YouTube'a F X Çakırlı yazdığınızda direkt beni görüyorsunuz zaten. Abone olalım şimdiden ücretsiz bir şekilde. Orada F X dersleri falan vermeye başlayacağım. Yani Forex eğitimleri falan vermeye başlayacağım. Şu an çünkü Forex'te baya baya iyi gidiyoruz. Maşallah güzel ilerliyor her şeyimiz. Bu da bizim Forex kanalımız şu anda işlemlerimizi verdiğimiz. Her şey güzel tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Sizleri de bu Forex kanalına bekliyorum. Forex kanalına gelmek istiyorsanız da f x çakırlı et gmail nokta com üzerinden bize iletişime geçin. Rıfat cevap veriyor sizlere. Şimdi şöyle önce bir R S I osilatör bakalım değil mi? Osilatörlere bakalım. Şimdi arkadaşlar günlük osilatörlere baktığımızda Stock R S I'ın neredeyse tepe yapmaya başladığını görmekteyiz.
Videonun girişi bu muydu? Olmalı.
Momentumu yukarı almış değil mi bro?
Evet.
Momentumu yukarı almış. Burada bir tepe yapmaya yakın bir şekilde ilerliyor günlükte.
Günlük grafikte almış bir de önemli.
Ya bir de günlük grafikte almış arkadaşlar. Yani bu momentumda bırakın yüz yirmi görmesi, yüz on beş bin görmesi bile bence zor bu arada. R S I'ye yine baktığımızda ellinin altında kalmış. Kötü bir durum sergiliyor bu da. Yine C C I'da tam anlamıyla ellinin üzerine çıkamamış ve bu da momentumun düşük olduğunu bizlere gösteriyor. Yine likidasyon haritasına falan baktığımızda da altlara çok fazla likidasyon var. Çünkü birçok insan long pozisyon açıyor. Şu anda long pozisyonlar Hyperliquid'e göre yüzde elli iki yüzde üç daha fazla bu arada arkadaşlar.
Ee, genel anlamda da longlar çok fazla olduğu için de bunu kırmak için, bitirmek için de arkadaşlar muhtemelen altları da bir kontrol edecektir piyasa. Bana kalırsa, şimdi önce ben kendi önerimi sana söyleyeyim. Bu bölge benim için bir kırılım bölgesi, yani yüz on dört bin bölgesi. Şuraya kadar benim beklentim hani yükselirse, momentum sağlam kalırsa hani şu bölgelere kadar bir yükseliş olma ihtimali bana göre fazla. Yani yüz on dört binden bahsediyorum.
Evet.
yüz on beş bin çok fazla. Hani yüz on dört bin dokuz yüz falan en fazla benim düşüncem buraya kadar çıkması.
Çok fazla likidite de aldı alttan.
Bu da niye buraya kadar çıkmasından bahsediyorum? Bence günlükte şu fiti doldurmak isteyecek Bitcoin. Baba. Bu fiti doldurduktan sonra da muhtemelen düşüş trendinin devam edeceğini düşünmekteyim ben. Ya benim beklentim açıkçası şu, şurası önemli bir bölge. Yine e, destekte. yüz yedi bin bölgesi çok önemli bir destek bölgesi. Ama genel hyperliquid likvidasyonlara baktığımızda da abi doksan bin lira likidasyon var ya. doksan bin lira. Ya doksan bin dolarda, seksen beş bin dolarda, yetmiş bin dolarda likidasyonlar var ve manyak likidasyonlar var. Yani işlem açan kişiler yüksek marjinle düşük marjinle işlemleri baya baya yığmışlar yani. Longlar şu an gerçekten çok fazla. Hani artık piyasayı gördük yani. Piyasa biraz da artık vadeli işlemler odaklı çalıştığından dolayı ben açıkçası kısa süre içerisinde, özellikle bu hafta ve gelecek hafta içerisinde hani yüz yirmi bin lira görme ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünmekteyim. Bence yüz yirmi lira görürse de dediğim gibi yüz on dört bin kırılırsa,
Ancak orayı tutunabilirse.
tutunabilirse bence oraları görme ihtimali fazla. Benim için ben dediğim gibi bu bölge kırılmadığı takdirde yüz altı bine kadar gelebilir. Ha, en kötü ihtimalle şu bölgede bir iki hafta belki akümülasyon olabilir. Hani yüz yedi bin ile yüz on dört bin arasında bir kararsız ilerleme olabilir.
Evet. Kararsız ilerler.
Ama orada bize güzel trade fırsatı verir arkadaşlar. Genel anlamda baktığımızda hem momentumlar güçsüz hem likidasyonlar çok aşağıda hem de arkadaşlar devasa longlar var. Piyasanın ben bunları ilerleyeceğini düşünmemekteyim. Bir de bizim G avukata söyleyelim abi. Sen ne düşünüyorsun?
Yok abi yok.
Ya gel hadi gel, tamam tamam. Ya oğlum gel tamam, gay yok tamam.
Gay olmaz. Vallahi böyle video atılmaz.
Tamam.
Vallahi atılmaz. Gözünü seveyim. Olmaz.
Tamam gay değilsin, şaka yapıyorum.
Şikayet yok.
Gel şikayet edeceğim seni diyor.
<laughs> Yok yok hayır.
Lan yine devam et, tamam hadi.
Vallahi olmaz ya.
Tamam şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Var, bu video olmaz. Gerçekten olmaz.
Tamam hadi.
Gerçekten olmaz.
Hadi hadi şaka yapıyoruz. Hadi.
Sıkıntıya girerim, olmaz.
<laughs>
Vallahi ya.
Hadi konuş tamam, kimse bilmeyecek bunu hadi.
<laughs>
Kıracağım onu hadi söyle. Sıra sende.
Yani dediğin bölgeler zaten
Senin I C T falan çok güçlü. Onlara göre de konuşabilirsin bu arada.
ya şöyle günlükte zaten bu söylediğin aralıklar e, çok böyle ciddi değiştirecek, böyle hani çok zarar ettirecek e, aralıklar değil. Sadece bu bölgeleri spesifik belirleyip e, aklımızda tutup day trade'de bu bölgelerden fırsat kovalamak. Asıl mantık bu olmalı. O yüzden hani ben e, yüz on dört bin seviyelerin yo onu kapattım ama.
Sen yüz on yedi bin dolardan açtığın short işlemler duruyor mu? Kapattım. Oğlum keşke, keşke kapatmasaydım bu arada.
Ben çok uzun tutmuyorum maalesef.
Bayağı düştü bu arada.
Ya işte çok tahmin edilebilir şey e, olmuyor ama e, day trade'de bir fırsat yakaladıysanız ve iyi devam ettiyse hani onu bir, bir noktada realize etmek en doğrusu.
Hani bu
Ben de ya öyle düşünmekteyim kanka. Açıkçası bir süre bu bölgelerde kararsız devam edecektir ama bu bölgede çok kararsız devam etmesi de iyi bir şey değil. Bence akümüle olmaya başlarsa burada düşüşün devamı olabilir.
olabilir, evet.
Düşüşün devamı olabilir. Eğer burada daralan bir üçgene giderse eğer piyasa, ki daralan üçgene girecekmiş gibi duruyor.
Şu an işte yatırımcı topluyor.
Ben size söyleyeyim bu arada arkadaşlar.
Evet.
Burada bir squeeze olma ihtimali de çok yüksek. Velhasıl kelam ben bir iki hafta içerisinde yüz yirmi bin üzerini beklemiyorum. Yani şey yüz on dört bin üzerini beklemiyorum. Olursa da bize sürpriz olur. Peki ben şu an işlemde miyim? Hayır, değilim. Yani herhangi bir short ve long'um yok Bitcoin'de. Tabii ki de şu anda sadece altın trade ediyorum. Bir de ara ara çok yükselmiş coin'lere üç x beş x short açıyorum. Mesela geçen gün X P'inde güzel bir kar aldık. dört bin dolara yakın bir kar aldık. X P'inde hatta onu da paylaştım ben F X grubuna. F X grubu da ara ara böyle fırsatlar görünce paylaşıyoruz X P'inde falan. X P'in oldu mesela. P bar oldu. Bunlardan çok tatlı karlar aldık yani. Ee, yine yine böyle yükselen coinlere ben short'ta short girmeyi, tepeden short girmeyi yeğliyorum. Zaten dolar endeksi de bu aralar çok kötü hareket ediyor. Farkında mısın bilmiyorum ama momentumu çok zayıf.
Bak.
Momentum gerçekten çok zayıf.
Evet, yani çok uzun bir süredir çakılıyordu o da. Günlükte de o da bir akümüle bölgesine girdi. Eğer buradan bir yükseliş alırsa evet, Bitcoin'in düşüşü desteklenebilir. Bir ihtimal.
Yani bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Düşüş momentum bayağı düştü çünkü şey, kötü bir durumda. Yükseliş momentumu çok yüksek aldı D X'ye. Buradan sağlam yükseliş gelebilir. Trump'ı biliyorsunuz. Adamın dış borcu var. Adam yine de müthiş hareket ediyor. Ben anlamıyorum.
<laughs>
Yani evet. Güzel bir video oldu. Bu e, videolarımda Rıfat'ı istiyorsanız arkadaşlar, Rıfat'ı istiyorsanız e, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle olmaz abi. Vallahi atma.
Ya çok tatlı değil mi? Gel gel buraya.
Yok abi, atma bunu.
E, gelsene bir. Bir gel gel.
Vallahi sıkıntı.
Oğlum gel.
Ben sana anlat. <laughs>
Ya seviyorum bu adamı. Benim yıllardır arkadaşım bu arada. Biz yedi yıl oldu mu lan? Ya oldu ya yedi yıl.
yedi yıldan fazla oldu ya.
iki bin on dokuzdan beri, iki bin yirmiden beri tanışıyorum. Bir de benim ilk V I P grubundan beridir benim arkadaşım bu arada arkadaşlar.
Daha fazla, daha fazla. Aynen. İlk zamanlarından.
Ya baya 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 oldu ya gerçekten. Evet.
Dilay'da yayın yapıyordun o zaman.
Bu arada şu anda Bali'deyiz ha. Değil mi? Şu an Bali'deyiz.
Evet, Bali M M.
Yani dedik böyle bir ortamdayken çekelim böyle video dedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kesinlikle Telegram kanalını bekliyorum. Kesinlikle promosyonlardan yararlanmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve dediğim gibi F X kanalımıza gelmek istiyorsanız da f x çakırlı et gmail nokta com üzerinden iletişime geçin. Rıfat cevap veriyor sizlere. Gruba alıyor. Haberiniz olsun. Bay bay. Kanka.
<laughs>
Desene ne, ne, ne?
Hayır, olmaz.
İtalyan kardeşim benim.
Hayır.
Kendisi tam bir İtalyandır bu arada.
Ha, okey. Doğru.
Doğru. İtalyan, İtalyan.
İtalyan.
Yani bir mortope gider misin?
Morto Belli.
Ananın avradının. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Rıfat diye demiyorum. Erkek gibi erkek bu arada. Ciddi söylüyorum.
Ya.
Şaka bir yana. <laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> Ya dur oğlum ya. O kadar inanmayarak söylüyorum.
Daha da sıçtık ama.
<laughs> Hayır. Kendine inanacaksın artık en son <laughs> şey diye diye.
Ay.